Minişler birinci sınıfta. Ay. Evet çocuklar, bugün ilk günümüz. Nasıl, heyecanlı mıyız? Valla ben çok heyecanlıyım öğretmenim ya. Ben de. Bindi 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 bindi. Tık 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 tık. Gir. Merhabalar çocuklar. Hoş geldiniz müdürüm. <laughs> Ben müdür değilim. Ben müdür yardımcısıyım. Hı. Ay düştüm. Ee, sizlere bir duyuruda bulunacağım. Şimdi siz yeni okumayı öğreneceğiniz için ben sizin için yeni bir kitaplar getirttirdim. Evet. Şimdi bu kitapları kitapları almanızı çok istediğim için şimdi ben sizden iki öğrenci alacağım hocam. Şimdi mi diğer teneffüs mü? Diğer teneffüs. Tamam, ben ayarlarım, size getirtirim. Yok yok, bahçeye. Tamam. Neyse çocuklar, bugün sizinle ilk olarak kendinizi tanıtmanızı isteyeceğim. Herkes benim yanıma gel, kendini tanıtsın. Evet. İlk baştaki sen gel bakalım. Ben mi? Gel. Evet. Şöyle. Benim adım Morsi. Benim adım Morsi. Benim adım Morsi. Soy ismim Tali. Tali mi Tali mi? Tali Tali. Ee, annemin ismi Zoe, babamın ismi Philip ve çok güzel bir ablam var, ismi de Lena. Ailemiz dört kişiden oluşmaktadır. Yerine geçebilirsin canım. Arkadaki sen, arkasındaki. Merhabalar, benim adım Çilek Uluba. <laughs> Şaka. <laughs> Ay benim benim adım Vişne Tali. Vişne İtali. Vişne İtali benim adım. Soy ismimin anlamı da İtalya işte. Anneciğim öğretmenim ya. Ee, annemin ismi Çilek. Babamın ismi, benim babamın ismi neydi ya? Jackson. Ee, bir de küçük bir ablam var.
Kızım o nasıl tanıtmaydı ya? Ne bileyim, utandım. Evet, önündeki sen gel bakalım. Şöyle geçelim. Benim adım benim adım Tilicu. Annemin ismi benim annemin ismi benim annemin ismi Daisy. O babamın ismi da ba, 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 babamın ismi T T T Tunç. O, o, o çıkar. Ablam yok. Ay ben seni yerim, sen ne tatlı konuştun. Benim ismim Bambi. Ee, soy ismim İstors. Ee, annemin ismi Şerif, babamın ismi Vini. Bir de ablam var. Ablamın ismi de e, ablamın ismi neydi? Ablamın ismi de Oluç. Neyse çocuklar. Benim ismim de benim ismim Pati. O ne çiçimin öğretmenim. Neyse çocuklar. Evet, ilk dersimizi yemek yemeyle geçirelim. İlk sıra gelsin. Ya ben bu tarafta oturacağım. Yum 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 yum. Siz yemeğinizi yiyin çocuklar. Ben ben bir e, Philips müdüre gideceğim. Bir şeye bakacağım. Bunlar ne acaba? Onlar e, emcik gibi çeker. Hmm. Pe, pe, uy, tadı çok kötü. E tabi balık krakerle un yerken kötü olur tadı. Ekmeği uzatabilir misiniz? Tamam. Ah. Thank you. Hmm. Çocuklar yemeğiniz bittiyse yerlerinize geçebilirsiniz. Vallahi benim bitti öğretmenim. Zaten bu aralar çok yiyorum.
Ya ya ya. Oh, gücümü çarptı. Çarptım, çarptım. Tık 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 tık. Aa, hoş geldiniz müdürüm. Hoş bulduk. Müdür gelmiş. Evet çocuklar, şimdi... Merhaba, ben sizin müdürünüz Philips'im. Ee, sizi ben çok sevdim. Çok tatlısınız. Umarım iyi anlaşırız sizinle. Ee, şey, stajyer öğretmen gelecek de şimdi de. Gelebilirsiniz. Bir dakika. Bir dakika. İşte stajyer öğretmenimiz bu sizin. Bir yıl boyunca bak hanımefendi size yardım edecek. O iyi olur, ben yoksa bu ufaklıklarla asla baş edemezdim. Neyse. Siz geçin şöyle. Ben şurada durayım. İyi günler çocuklar. İyi günler ya öğretmenim ya. Moyelimici boçtum valla. Neyse. Beç, beç, beç. Kızlar, yak, yerden yüksek oynayalım mı? Çok iyi oluyor valla. Oynayalım. O zaman en son gelen ebe. <laughs> Hey, beni de bekleyin. <laughs> Çıktım ben. Ben de. Ben de. Ben de. Hey, ben bebeğim şimdi. Evet. Oh, düştüm. Tamam. Ebeyim. Koculu kaçarım ha. <laughs> Ben de uçarım ama. Ya yakalarım o zaman. Ebe, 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 ebe. Ya uçmak için yaramadı.
Ya sen yakalasana, yakalasana, yakalasana. Gel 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 gel. Fişt, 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 fişt. Gel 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 gel. Hop. Yakalasana. Ya. Aa, ebeyim. Yahu. Da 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 da. Zil çaldı, zil çaldı, zil çaldı, zil, zil, zil. Bakalım çocuk kalmış mı buralarda? Hmm, hmm, hmm. Şuralara azıcık bakalım, bakalım, bakalım. İyi, çocuk kalmamış. Kalmasın zaten. Yoksa onlar kafa göz girişirim. Neyse artık. Evet çocuklar, şimdi ben iki kişi göndereceğim. Marcy ve Bambi, siz dışarıya kitaplarınızı almaya gidin. Peki öğretmenim. Siz de gelin çocuklar şimdi. Çok tatlılar. Öylediler. Ay, ben geldim öğretmenim. Senin son göndermeme rağmen nasıl geldin? Bilirim ben öğretmenim. Ben hızlı kaçıyorum. O kitaplarla bir de koştunuz mu? Neyse çocuklar, şimdi kitaplarınızdan kitaplarınızı açın bakalım. Hani orada böyle bir tane kitap var ya, şu kitap. Evet. O kitabın ilk sayfasını açın bakalım. Açtık öğretmenim. Şimdi ben onu tahtaya çizeceğim. Şöyle çizelim. Ben çizeyim isterseniz. Öğretmen tahtaya çizer. Ah, çizdim çocuklar. Tamam öğretmenim. Şimdi onu aynısı siz de kitaplarınızı on beş kere yazın bakalım, çizin bakalım. Ah, çizdim öğretmenim ben de. Aferin. Son teneffüs yaklaşıyor. Evet çocuklar, şimdi size çizgi film açacağız. Açalım öğretmenim. Tamam, sen akıllı tahtasını aç. Ben artık gidiyorum.
Ben de şey yemeği toplayayım bari. Da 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 da. Ev. Ev, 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 ev. Ah çocuklar. Ah, merhabalar. Umarım videomuzu beğenmişsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz. Hmm.